Sezaryen hangi durumda yapılıyor? Size kısaca onları anlatacağım. Şimdi annenin ve bebeğin sağlığını tehdit eden bir durum varsa öncelikle bebeği anne karnından bir şekilde çıkartmamız lazım. Ameliyatla, sezaryenle bebeği çıkartıyoruz. Hangi durumlarda sezaryen yapıyoruz? Bebeğin kilosu normal doğumda kaldıramayacak kadar fazla. Bebekte herhangi bir hastalık var, kromozomal bir hastalık var. Bebeği riske atmak istemediğimiz herhangi bir durum var. Bebek doğum kanalına sıkıştı, doğumu ilerlemiyor. Acil doğurtmamız lazım, sezaryen yapıyoruz. Bebeğin eşi dediğimiz bebeği besleyen plazenta rahim ağzını kapatıyor, sezaryen yapmamız gerekiyor. Kanama başladı, bebeğin eşi erken ayrıldı. Bebek anne karnında riskli, sezaryen yapmamız gerekiyor. Bebek kakasını yaptı ama daha doğuma çok var, açıklığımız yok, sezaryen yapmamız gerekiyor. Dikkat ederseniz bunların hepsi bebeği sağlıklı bir şekilde doğurtmak için önerdiğimiz bir tedavi şekli aslında. Anne ile ilgili ne gibi durumlarda sezaryen yapmamız gerekiyor? Bazen gebelik zehirlenmesi dediğimiz tansiyon yüksekliği olabiliyor. Normal doğum anne kaldıramıyor. Annenin içerisinde beyin tümörü ya da herhangi bir başka bir kitle olabiliyor. Ikınması çok riskli, sezaryen öneriyoruz. Annenin kemik yapısı dar, normal doğumda bebekte omuzda kırık olabilir, sinir hasarı olabilir, riskli. Annenin çatısı dar olunca kemik yapısının dışında aynı zamanda normal doğum kanalında ciddi yırtıklar olabilir, travmalar olabilir. Bu gibi durumda sezaryen öneriyoruz. Annede enfeksiyon var, bebeğe bulaşabilir, sezaryen öneriyoruz. Kısacası sezaryen hem sizin hem bebeğinizin sağlığını tehdit eden bir durum olduğunda tıbbi bir zorunluluktan yapıyoruz aslında. Sezaryandan korkmanıza gerek yok. Çünkü sezaryen aslında o kadar korkulacak bir durum değil. Bebeğimiz doğduktan sonra iyileşme süreciyle ilgili kaygılarımız oluyor genelde annelerin. Ama yaklaşık 6-7 saat sonra anne ayağa kalkabiliyor. Bir gün sonra rahatlıkla gezebiliyor, tuvaletine gidebiliyor, bebeğini rahat rahat emzirebiliyor. Biz zaten ertesi gün sezaryenli hastalarımızı genellikle taburcu ediyoruz. Bir hafta evde dikkat edip istirahat ettikten sonra kontrole geldiğinde hastamız gayet günlük aktivitelerini yapabilen, bebeğine bakımını sağlayan bir durumda oluyor. O yüzden sezaryandan çok korkmamamız gerekiyor. Peki biz niye herkesi sezaryen yapmıyoruz? Sezaryen, tekrarlayan sezaryenlarda riskler yaratabiliyor. Sezaryenle kestiğimiz bölgelerde bebeğin eşi yerleşebiliyor. Erken gebeliklerde sezaryen olan bölgeye bebeğin kesesi yerleştiği durumlarda maalesef kanama ortaya çıkabiliyor. Gebelik sağlıksız devam edebiliyor. Bu gibi durumlardan dolayı sezaryen, tekrarlayan sezaryenler gerektirdiği için riskler yaratmakta. Ve normal doğum kanalından bebek doğabilecekken sezaryen yapmayı tabii ki önermiyoruz. Sadece tıbbi gereklilikte hekiminiz sizi öneriyorsa kaygılanmayın, hekiminize güvenin ve bebeğinizi sağlıkla kucağınıza alacağınızı düşünün.